Neyse gel. Şuradan tekrar
Evet evet ben kontrol ettim.
Bugün sizlerle Kral Kaybederse'nin nefes kesen, sosyal medyayı ayağa kaldıran, izleyen herkesi hazırlıksız yakalan bir otuzuncu Bölüm ikinci fragmanındaki o sarsıcı, tüyleri diken diken eden tüm detayları konuşacağız. Eğer bu diziyi bizim kadar seviyor, bu bölümde gelecek fırtınayı merakla bekliyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bugün anlatacaklarım kelimenin tam anlamıyla içinizi titretecek. Bu fragmanda Kenan'ın hayatı yıllardır sakladığı korkularla yüzleştiği ağır bir kırılma anına dönüşüyor. Bir zamanlar gücün, kontrolün, otoritenin sahibi olan adam şimdi kendi gölgesine bile yenilmiş halde karşımıza çıkıyor. Sevdiğini kaybetme korkusu, geride kalmış hesaplaşmalar, söylenmemiş cümleler bir anda çöküyor üzerine. Servetine el kondu. Yakın sandığı insanlar ondan uzaklaştı. Yıllardır yaptığı hataların bedelini derin bir vicdan sancısıyla ödüyor ve kader bu kez onu daha sert bir yola sürüklüyor. Fragmanda Kenan'ın gözlerine baktığınızda kibir yok. Kırılganlık, pişmanlık, korku ve geçmişin izleri var. Yüzündeki her çizgi, bu adam bu defa gerçekten bitmiş diye bağırıyor adeta. Hastanenin soğuk ışıkları arasında yürürken sanki yıllar boyunca kaçtığı her şey onu yakalamış gibi duruyor. Ve yanında yine tek bir kişi var. Fadi. Burası bir bitiş değil. Belki de başka bir başlangıç. Ama Kenan'ın uzaklara dalan bakışları içindeki umutsuzluğu ele veriyor. Başlangıç mı Fadi? Ben kendi karanlığıma gömüldüm. Kimseye bir ışık olamadım. Tam bu anda fragmanın en şok edici kırılma noktası geliyor. Kenan'a uzatılan o gizemli dosya tüm dengeleri alt üst ediyor. Dosyayı açarken nefesi kesiliyor. Elleri titriyor, gözleri büyüyor ve belgeler yere düşüyor. İzleyen herkes o sahnede adeta donup kalıyor. Çünkü o belgeler Kenan'ın yıllardır saklanan bir gerçekle yüzleşmesine neden oluyor. Kenan'ın geçmişte kaybettiğini sandığı biri aslında hayatta. Hem de çok yakınında. Kenan yıllar sonra ilk kez kontrolünü kaybediyor. Gözleri doluyor, sesi titriyor. Ben bilmiyordum Fadi. Ben gerçeği bilmiyordum.
Bu sahne izleyicinin içine kor gibi düşüyor. Kenan'ın geçmişi, pişmanlıkları, suskunluğu bir anlığına bütün anlamını değiştiriyor. Artık mesele sadece hatalar değil. Şimdi yüzleşmesi gereken daha büyük bir sır var. Kenan dizlerinin titremesine rağmen ayağa kalkıyor. Onu görmeliyim Fadi. Ne olursa olsun. Ve fragman hızla yükselen müzik eşliğinde Kenan'ın karanlık koridorlarda koştuğu gerilim dolu sahnelerle devam ediyor. Kapıya geldiğinde zaman duruyor. Kapı aralandığında karşısındaki yüz Kenan'ı adeta yıkıyor. Kadının sesi titriyor. Sen, gerçekten sen misin? Kenan kelimeleri zor buluyor. Bunca yıl sana ulaşmaya çalıştım. Kadının gözlerinde öfke, şaşkınlık, acı ve yılların yükü birbirine karışıyor. Bunca yıl neredeydin? Annem yalnız savaştı. Sen neredeydin? Kenan bir adam değil artık. Yılların ağırlığını taşıyamayan bir gölge gibi duruyor. Bilmiyordum. Bana söylemediler. Ama hiçbir mazeret bu boşluğu dolduramaz. Kadın kapıyı kapatmak üzereyken duruyor. Derin bir nefes alıyor. Üç dakika, sadece üç dakika konuş. Ve fragmanın en yürekdelen sahnesi başlıyor. Kenan içini döküyor, korkularını, yanlışlarını, yıkımlarını anlatıyor. Kadın ise gözyaşlarını saklamaya çalışarak dinliyor. Sonunda kısık bir sesle fısıldıyor. Sana inanmak istiyorum. Ama hemen değil. Zaman gerek. Kenan'ın bakışlarında ilk kez umut parlıyor. Zaman varsa benim için yeter. Fragmanın kapanış sahnesi ise tüyleri diken diken eden bir atmosferle geliyor. Kenan tek başına bir odada, karanlık pencerenin önünde duruyor. Rüzgar hafifçe perdeyi savururken Kenan fısıldıyor. Belki bu kez hayat beni affeder. Belki bu acı diner. Belki bu kez kader beni yarım bırakmaz. Bu fısıltı duyuldukça sanki geçmiş ve gelecek arasında sıkışmış bir ruhun ağrısını hissediyoruz. Kamera Kenan'a yaklaşırken onun zihnindeki fırtınayı duyuyoruz. Pişmanlık kırık bir ayna gibi yüzüne yansıyor. Umut ince bir dal gibi titriyor. Kırgınlık kalbinde sessiz bir çığlığa dönüşüyor. Yalnızlık büyüyor, büyüyor, büyüyor. Müzik yükseliyor, nefesler değişiyor. Ve tam Kenan gerçeği söyleyecekmiş, belki yılların ağırlığını bırakacakmış gibi dururken ekran bir anda kararıyor. Ne bir cevap, ne bir son söz, ne de bir tamamlanma. Sadece kesilen bir nefes. Sadece yarım kalan bir sahne. Sadece izleyicinin içini parçalayan bir sessizlik. Ve herkesin aklında aynı soru beliriyor. otuzuncu bölümde gerçek yüzleşme gelecek mi? Eğer siz de bu hikaye burada...